Merhaba arkadaşlar, K R Akademi Edebiyat Posterleri dersimiz başlıyor. altıncı posterimizle birlikteyiz. Türk Dili ve Edebiyatı Öğretmeni Fırat Osman Baykal. Arkadaşlar sadece bu postere özgü bir durum söz konusu. E, bu dersimiz çok kısa geçecek. Sebebini hemen söylüyorum. E, metinlerin sınıflandırılması burada. E, bu tabloyu görebilmeniz için oluşturulmuş bir e, poster bu. Bunu yani konuyu bu şekilde kavram haritası biçiminde görmeniz son derece önemli. Ancak burada yer alan maddelerin tamamı ilerleyen posterlerde tek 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 ele alındığı için e, bu posterimiz sadece bir kavram haritası niteliği taşıyor. Dolayısıyla da şöyle bir göz atıp bu dersimizi çok kısa kesmek durumundayız. Evet, metinlerin sınıflandırılması arkadaşlar sözlü anlatım ve yazılı anlatım olarak ikiye ayrılır. Bildiğiniz gibi sözlü anlatım e, konuşmaya dayalı e, bir anlatım türüdür ve burada yer alanlar münazara, söylev, panel, forum, açık oturum, sempozyum ve konferans adını taşır. E, bunu sık sık tekrar edeceğim. E, bu poster dersi niye böyle kısa diye düşünmeyin lütfen. Bunların hepsini e, ilerleyen posterlerde tek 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 uzun uzun anlatıyoruz sevgili arkadaşlar. O yüzden sadece şöyle kısaca bu posterde bahsetmekle yetineceğim. E, ikincisi arkadaşlar yazılı anlatımdır. Yazılı anlatım tabii ki e, sanatçının, yaratıcının e, doğrudan bunu e, kalemini kullanarak, tabii günümüzde e, önce daktilo oldu, sonra bilgisayar oldu bu. Son e, otuz yıldır artık neredeyse herkes bilgisayarla yazıyor. E, ondan önceki altmış yetmiş yılda daktilo kullanıldı. Ondan önce de kalem, kağıt kalem kullanılarak yazılıyordu ama sonuçta bir şey değişmedi. E, hız farkı dışında. E, yazılı anlatım e, yaratıcısının iki amaç taşıdığı anlatım türüdür. Yaratıcısı doğrudan sanatsal bir metin oluşturmak isteyebilir ya da öğretici yönü ağır basan bir eser oluşturmak isteyebilir. Ancak arkadaşlar bunların birbirinden çok net çizgilerle ayrıldığını iddia etmek doğru değildir. Ee, sanatsal bir metnin içinde de okuru bilgilendiren, okuru eğiten, e, okura yol gösteren, e, okura dolaylı olarak da olsa ders veren, bir hayat dersi veren e, içeriği olabilir. Yani içerikler bulunabilir. Öğretici metinler evet öncelikli olarak bir şey anlatmak, yani sanat yapmaktan ziyade bir konu hakkında bilgilendirmek e, amacı taşısa da onda da sanatsal bir yön olabilir. Dolayısıyla e, her öğretici metinde sanatsal bir özellik ya da birkaç özellik bulunabildiği gibi sanatsal metinlerin içinde de öğretici unsurlar bulunabilir. Bunlar birbirine çok aykırı durumlar değildir.
Evet. Şimdi e, sanatsal metinler ikiye ayrılıyor. Coşku ve heyecanı dile getiren metinler. Bu tabii ki şiirdir. E, şiir kendi arasında işte e, yani her türlü ayrılır. Ne bileyim lirik, didaktik, epik, dramatik, pastoral, satirik, yok bilmem işte e, mensur şiir, manzum şiir, e, akımlar, şunlar, bunlar şiir. Bildiğiniz gibi e, söz söz var olduğu günden beri, belki insanoğlunun karanlık dönemlerinden beri var olan bir sanat. Eski metinlerde e, düz yazıyı değil hep şiiri görüyoruz. E, ama az önce söylediğim yine burası için de geçerli. Mesela didaktik şiir için ne diyoruz? Öğretici şiir diyoruz değil mi? Öğretici. Ama şimdi şiir sanatsal metinlerin içinde, öğretici metinlerin içinde değil. Tekrar söylüyorum. Bu ikisi aslında böyle kalın çizgilerle siyah ve beyaz gibi, gece ve gündüz gibi ayrılmış şeyler değildir arkadaşlar. Ee, yani bunların özellikleri birbiri içinde bulunabilir. Bunu sakın unutmayın. Evet. İkincisi arkadaşlar sanatsal metinler yine. Bak şiir tek başına bir e, şey, adeta bir kale yani. Zaten edebiyat eserlerinin büyük çoğunluğu da yine tarih boyunca hep şiirlerden oluşmuştur değil mi? Destanlar falan şiirsel şekilde söylenmiştir. Ee, eski Türklere bakıyoruz. Destan, koşuk, sagu, sav. Ee, bunlar savlar bile yani şiire benzetilmiştir, uzun savlar. Dolayısıyla şiir e, insanoğlunun e, binlerce yıl boyunca e, söz sanatına hakim olan dalıdır. Yani sanat dalıdır. Evet. İkincisi olay çevresinde oluşan metinler arkadaşlar ikiye ayrılır. Göstermeye bağlı metinler, anlatmaya bağlı metinler. Ee, şimdi anlatmaya bağlı metinler doğrudan edebiyatın konusudur. Fable e, biliyorsunuz hayvanların konuşturulduğu falan masallar. Bunları tekrar söylüyorum. Ee, diğer posterlerde ayrıntılı şekilde anlatıyoruz. Masal, hikaye, halk hikayesi, bu ikisi farklı şeyler arkadaşlar. Ee, roman, mesnevi, destan, manzum hikaye, bunlar anlatmaya bağlı metinlerdir. Yine bunların da birbiriyle iç içeliği söz konusudur. Mesela mesneviye anlatmaya bağlı metin diyoruz. Destana da öyle diyoruz değil mi? Manzum hikaye de öyle diyoruz. Bunların tamamı arkadaşlar şiirseldir zaten. Yani aslında bunu da ilgilendirir yani. E, Fable'ların eski e, eskiden yazılmış olanları yine şiirseldir. E, günümüzde bunlar daha çok düz yazı biçimde karşımıza çıkıyor ama aslında fable'lar da şiirdir. E, yine halk hikayelerinin içinde e, şiir ve düz yazı karışık bulunur arkadaşlar. Bunlardan doğrudan e, düz yazı olanları hikaye, roman, e, masalda tabii ki düz yazı ama bunlar tekrar söylüyorum birbirinin içine geçmiş türlerdir. Yine göstermeye bağlı metinler de sevgili arkadaşlar. E, modern tiyatro, yani E, devlet tiyatrolarının, özel tiyatroların oynadığı e, tiyatro eserleri, onların metinleri tabii ki. Yoksa tiyatro apayrı bir sanattır. Kostüm, sahne, işte onların yetişmesi, kabiliyet, bu apayrı bir şey. Ama onların metinleri bizi ilgilendirir arkadaşlar yazılı olarak, değil mi? Trajedi, komedi, dram eski Yunan'da doğan iki türdür. Trajedi, komedi birbirine ters e, yani mesajlar verir gibi görünür ama biri e, hayatın acıklı yönlerini göstererek, diğeri komik yönlerini göstererek halkı eğitmek amacında birleşir. Üç birlik kuralında birleşir arkadaşlar bunlar. Dram e, sonradan çıkmıştır. Bunları anlatıyorum. Geleneksel tiyatromuz var arkadaşlar. E, bunlar Karagöz, Meddah, orta oyunu, köy seyirlik oyunları. E, bunlar bizim e, arkadaşlar tiyatromuzdur. Yüzlerce yıllık Türk geleneğinin e, ortaya koyduğu eserlerdir. Bunlar sözlü olarak ortaya çıkmıştır. Ancak günümüzde tabii ki bunların yazıya geçirilmiş halleri yine bizi çok yakından, edebiyatı çok yakından ilgilendirir sevgili arkadaşlar. Öğretici metinler ise e, kişisel hayatı konu alan metinler ve gazete çevresinde gelişen metinler diye ikiye ayrılır. Bakınız mektup, günlük, anı, biyografi, otobiyografi, gezi yazısı. E, bunlar da yine e, yazılı metinleri ki zaten bunlar yazılıdır, sözlü olarak ortaya çıkmaz. Ee, özellikle sanat gücü taşıyanları ya da sanat e, yönü olan kişilerle ilgili olanları bizi daha çok ilgilendirir. Mesela gezi yazısı işte Evliya Çelebi geliyor değil mi aklımıza ilk olarak. E, bunların içeriğinde arkadaşlar e, yine geleneksel olanlar var. Cönkler mesela halk edebiyatında e, karşımıza çıkıyor. Yine tezkireler mesela, bunlar biyografik özellikler taşır sevgili arkadaşlar. Bunlar kişisel hayatı konu alan metinlerdir. Gazete çevresinde gelişen metinler ise e, bunlar. Peki gazetecilik e, ne zaman karşımıza çıkıyor bizde? bin sekiz yüz altmışta arkadaşlar. Yani e, aslında tabii şimdi çok uzak bir zaman dilimi gibi geliyor ama e, bir milletin, yani Türk milletinin bütün tarihini şöyle bir göz önüne aldığınızda aslında dün gibi, yani çok yakın bir zamanda e, gazetecilik çok yeni. Şinasi biliyorsunuz başlatıyor bunu. İlk sivil gazeteciliği neydi onun adı? Tercümanı Ahval. Bu bir e, milat oluyor bizim hem edebiyatımızda hem de gazetecilik tarihimizde. Dolayısıyla gazete e, geldiği zaman ki Fransa'da görmüş Şinasi. Bakmış sabahları e, insanlar bir şeyler alıyorlar. Böyle gençken Jön Türkler, ilk gönderilen öğrenciler bildiğiniz gibi Şinasi de onlardan bir tanesi. Ve e, bakıyor daha genç bir delikanlıyken siz yaşlarda e, onun ne olduğunu merak ediyor. Gidip e, alıyor ve bunun gazete olduğunu görüyor. Daha sonra buna e, merak salıyor ve diyor ki neden diyor, neden Türk insanı Böyle bir şeyden mahrum ve gelir gelmez e, Türkiye'de o, o zaman Osmanlı ama İstanbul tabii ki Türk şehri, Türkçe olarak yazıyor bunu. Dolayısıyla Türk tarihinde gazeteciliği başlatıyor. Bu türler de sevgili arkadaşlar o sırada e, hayatımıza girmeye başlıyor tabii yavaş yavaş, hepsi birden girmiyor. Mesela makale, hemen Tercüman-ı Ahval mukaddimesini yazarak ilk makaleyi de yazıyor. E, daha sonra arkadaşlar yavaş yavaş eleştiri, deneme, fıkra, e, haber yazısı, sohbet, röportaj. Bunlar gazete çevresine gelişen metinler. Niye diyoruz? Çünkü haber yazısı dışındakiler e, sonrasında sevgili arkadaşlar e, artık yeni bir tür olarak ortaya çıkıyor. Mesela bugün eleştiri kitapları var ya da yazarlar gazetede hiç yayınlanmamış makalelerini kitap haline getirebiliyorlar. Deneme zaten Batı'da e, ayrı bir tür olarak ortaya çıkıyor. Bizde gazete çevresinde ama e, Montaigne bir gazetede yazmıyor bunları. Dolayısıyla bunlar zamanla arkadaşlar haber yazısı dışında, tekrar söylüyorum, edebi bir tür olarak kendi başlarına gelişiyorlar ve günümüze kadar geliyorlar arkadaşlar. Evet, e, bu posterimiz bu şekilde bir kavram haritasından oluşuyor arkadaşlar. Dolayısıyla diğerlerinden daha kısa bir e, çalışmamız bu. Kare kodumuzu okutarak e, posterimize, videolarımıza ulaşabilirsiniz. E, Instagram adreslerimden bana yedi gün yirmi dört saat Türkçe ve edebiyat ile ilgili sorularınızı, sorunlarınızı, isteklerinizi, önerilerinizi, umarım yoktur ama varsa şikayetlerinizi yazabilirsiniz. Müsait olduğum her an sizlere cevap veriyorum arkadaşlar. Edebiyatla, sevgiyle, barışla, hoşgörüyle, mutlulukla, akıl ve bilimle dolu bir ömür diliyorum hepinize.